Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve kuzenim ile Minecraft'ın dördüncü bölümünü çekeceğiz. Ve yanımda bir sürpriz birisi var. Bir hikaye var. Ama ne hikayesi?
Oyun hikayesi.
Evet. Şimdi bu, bu önceki bölümde de dediğimiz gibi <clears throat> balıkçı evi yapacağız.
Balıkçı ev ben yapacağım.
Biz de tarla yapacağız.
Siz tarla yapın.
Demirler neredeydi? Sende mi?
Evet.
Demirler atsana.
Şu an işim var.
Atmazsan ama yapamayız. Yalnız buraya değil.
Demirle mi tarla yapılıyor?
Kova yapmamız lazım.
Tamam ben yaparım.
Tamam.
Bana bir taş varsa.
Bir dakika yine arkadaşlar, ben taş Balıkçı evini taştan ve tahtadan yapacağız arkadaşlar.
Evet. Beyaz.
Birazdan ben yaparken Arda yanımda durur zaten. Görürsünüz.
Ama ben şey yapacağım ya. O yüzden olamayabilirim. Ama yarısında olurum.
Ya taşı olan var mı?
Oo, altmış dört tane var.
elli dört. Al attım.
altmış dört dört.
Verir misin?
Attım. Hı.
Ben hemen gidiyorum.
Şimdi hatta biz kürek yapıp burayı bir düzleyelim. Biraz alan açmamız lazım.
Crafting table.
Ben tam Arda hatta şöyle bir şey yapacağım ben.
Yalnız şeyi atabilir misin? <clears throat>
Yatmak mı?
Hayır. Ee, ı-ı, kovayı değil.
Kovayı.
İsmi gelmedi şu an aklıma. I-ı, demir değil. Odun. Taş.
Odun var. Taş var.
Odunları, hatta odun kalmamış. Taş lazım.
Ha, bende odun yok. Ben birazcık odun alacağım.
Hatta biz Aygül'le çoğaltırız.
Yok, şunu açayım mı?
Hop hop hop. Arda ölüyorum. Arda ölüyorum. Ya geber. Geber. <coughs> Yes.
Şeyi beyaz ağaçtan yapacaktık değil mi? Biraz.
Ben ben <coughs> ayar ya ayar yapacağım, durun.
Tamam, çoğaltacağımız için çok fazlaya da gerek yok.
Neredesin Arda?
E, sen evde bekle.
dört
Eski maden evi olan yerde bekle, ben geleceğim.
Durun bir dakika. Şu an hesap yapıyorum. Matematiğim çok kötü.
Matematik çok kötü.
Çok kötü. dört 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 sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört on beş on altı on yedi on yedi on yedi on sekiz on dokuz yirmi yirmi bir yirmi iki yirmi üç yirmi dört yirmi beş yirmi beş tane lazım şu an yedi tane.
Matematikten sıfır aldım. Tabii ki de değil. Ama hatırlamıyorum. Neredeydi beş? Bu arada arkadaşlar modlu seri gelmeyecek.
Niye?
Modlu seri bir daha gelmeyecek.
Hexit gelecek mi?
Hexit da gelmeyecek.
Niye?
Gerçekten çok üzüldüm. Niye çekmiyorsun? Ben de çekecektim.
Çekmek istemiyorum.
Tamam o zaman arada sırada sen benim yanıma Hex'ta gelirsin.
<laughs> O zaman olabilir.
Olabilir ben ya.
Camları niye almadım bu camı? Ee, nereye gidiyoruz?
Ben şu an ben odun kasıyorum yani. Ben oduncu evi yapacağım.
Ben odunların hepsini çevirdim.
Tamam çevir, ben topluyorum zaten. Hatta tarlan Arda clay toplasana.
Neden?
Şey yapalım.
Gel Aygül.
Vazo.
Evet.
Olabilir.
Onun içine de çiçek koyalım böyle bahçenin etrafına ya da evin etrafına.
Evet, olabilir. <coughs> Odunları atar mısın Aygül? Attın mı?
Nasıl? Attım.
Şimdi al al. Teker teker.
Tamam. Odun toplamam bitecek.
Şimdi al al at. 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 Al al at.
otuz iki tane odunum var. Oo, daha yeni glide yaptım.
Alıp alıp atacaksın. Yani teker teker basacaksın.
Wow, right.
Teker teker alıp teker teker basacaksın.
Arda, Arda şu işe ne diyorsun?
Tamam.
Ben e, Kayseri'ye gideceğim.
Tamam.
Ondan sonra eve gelince ne olacak bil.
Ne olacak?
Bilgisayarım çalışıyor olacak G T A beş'le.
Vay, G T A beş diyorsun adamım.
Evet.
Al biraz daha.
Ben dikemi de yükleyeceğim. Yalnız şu an gece oluyor. Yatın. Yataklar nerede?
Baya fazla oldu. Yataklar.
Öbür evde mi?
Evet.
Benim yalnız taş kazmam yine bitiyor. Ayranım var ama taş kazma yok.
Aygül gelirsen.
Gelirseniz
Elinde kazmayla yattı.
ben de baltayla yattım. Arda şöyle bayağı bir abonen olsun. Herkes yorum atsın. Sonra şu, şöyle güzel bir <coughs> yorumlardan şarkı yap.
Olabilir. Rap gibi.
Bu cesaret nereden geliyor?
Biraz da
Arda ben başlıyorum.
hepsi bir hayal oluyor.
Evet.
Nereye baş, nerede yapacağız?
Ama beyaz, beyazdan olacak. Söyleyeyim de. Ha, topladın mı sen? Topladıysan.
Biz nasıl yapacağız?
Hı.
<clears throat>
Bende bayağı var. Ben onların çit yapacağım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Beyazla mı çit yapıyor?
Ee,
Kahverengi adını.
O durun ben yanlış bir şey yaptım.
evet. Belki sonraki bölümde de ne yapabiliriz?
Ne yapabiliriz?
Ne yapabiliriz?
Sesleri alayım.
Maden yapabiliriz.
Hayır, bilemediniz. Çiftlik yapabiliriz.
Aa evet. Ama madene de gidelim çünkü yani.
Sen neredesin bu arada?
Ben mi?
Sen neredesin bu arada?
He, yakın mısın? Ben evin arkasındayım. <clears throat> Alanı belirleyeceğim.
Evin arkası.
Hem alan alanı yaparken hatta sen de gidip şeyleri alabilirsin, tohumları. Ee, şeyde, diğer evde vardı. Yani yeni evde değil, eski olan. Maden evinde vardı biraz tohum.
Ben sana çit attım on beş tane.
Arda şeyi buraya mı yapıyorsunuz?
Evet, orası.
Buraya mı yapıyorsunuz çiftliği? Ama şey
Evet.
Ya gel.
Tarla.
ben çeviriyorum.
Çit atacağım.
Çit bende var. Yeterli sayıda.
Ya attım ama ya.
Nerede? Çömeliyormuşum.
Bana verebilirsiniz. Çünkü benim ihtiyacım olacak. Köprü yapacağım bu evin önünden. Böyle uzanan. Aklıma ne geldi?
Şimdi ben ne yapacağım? Eski evden tohum alacağım.
Arda. Arda ileriki zamanlarda bir sonraki değil ondan bir sonraki bölüme liman yapalım mı?
Olabilir. Yalnız bu, bu bölümde de yetişmeyebilir. Çünkü yedi dakika olmuş, bir şey yapamamışız. Clay bul diyordun ya.
O, o zaman balıkçı evi de yetişmez.
Ama bir sonraki evde yetiştiririz. Clay diyordun ya, clay buldum. <clears throat> Ama şimdi daha kazmayacağım.
Tam.
Bir iki tane aldım. Bir iki tane kazdım.
Bu kadar iyi. Hatta bu kadar
Yalnız beni gelip kurtarırsanız.
Dur ben kurtaracağım.
Oo, tamam, kurtuldum. Şuraları belirleyelim.
bu kadar iyi.
Ya ben tohumları getirdim.
Oyun hikayesinde de bir survival serisi var değil mi?
Tabii ki Hex da gelecek.
X'te mi gelecek?
Evet.
Ben neden baltayla kazmıyorum? Sayın seyirciler.
Sana çıkacak yer yaptım.
Hop hop.
Ne oldu?
Burada.
Tamam.
Hoppa.
Nerede? Burayı biliyordum zaten.
Ben yaptım ben.
Arda, beyaz odundan beyaz kapı yapsana.
Gel. <clears throat>
Tamam, yaparız.
Gel.
Balıkçı evine en uygun o gider.
Attım tohumları.
Tamam.
Atın mı?
Arda içini taşla mı yapayım beyaz odunla mı?
Tohum toplayalım biz.
İçini taş da olabilir.
Taş yapalım balıkçı evi çünkü.
Hmm.
bir, iki, üç, dört.
Belki bir iki tane.
bir, iki, üç, dört.
Buraya çit kapısı yapabilir misin Aygün?
Ne?
bir, iki, üç, dört.
Çit kapısı.
O ne?
Tamam, ben yaparım.
Bir yarım can gidiyor gitmiyor. Aa bugün kaç olduğunu saymadım. bir, iki, üç olmuş. bir, iki, üç, dört.
Ne olduğunu bilmiyorum çit kapısının.
bir, iki. bir, iki.
Ben şu an tohum bulmaya çalışıyorum.
üç, üç, dört, dört. Tamam. Bir girişi hazır.
Bunlar.
Yani, ha, tamam doğru.
Ne?
Ne yapacaktım ben?
Burada da
Çift kapısı.
Hop Allah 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 Allah. Allah. Yani benim taşa ihtiyacım var. Yanında taş olan var mı?
yok.
Ben hepsini Aygül'e verdim.
Aygül taşlar nerede?
Yedim.
Aygül taşlar nerede?
Ya balta neyimi yaptım ya?
Oo!
Taş.
Benim şu an baltam kırılacak. Aman kazmam. Hiç yapmıyorum yani.
Bana da kürek lazım.
Atayım dur ayrım.
Ben de yedekten var.
Evet, demir atarsan. <clears throat> Hem kazma da getiririm ama.
Kaç şey var mı? Ha?
Ya durun ya.
Sen gitmişsin.
Da.
Yanımda.
Hatta bir demir çoğaltabiliriz hem
Ama buradan
Bende dokuz tane var.
bir set.
geçmez.
Arda al.
Olmaz.
Neyi?
Küreği al.
Ee, yalnız bir de kova yapabilirsen.
Hemen. Kaç tane?
Bence de.
Bir tane. İki tane de olabilir.
Bir.
Çünkü sınırsız su kaynağı yapacağız. Ya da yetmeye de bilir sınırsız su kaynağı.
Al.
Bir de çapa yapacağım. Taştan olacak ama biraz taş kazmamız lazım.
Ben yapayım dur.
Hatta biraz ben de maden.
Ben maden yapayım mı?
Yalnız video on bir dakika olmuş.
Madeni birlikte yapalım. Arda ne yapacaktık sana?
Bana çapa taştan ama.
Arda.
Al.
Gel. Tohum buldum.
Yetmeyecek büyük bir ihtimal.
Al Arda.
Nereden çıkacağız? Buraya da hatta ben onları...
Hatta buraya bir maden yapalım.
Attım. Geldi mi sana?
Dur, gelmedi. Nerede?
Şöyle güzel bir maden.
Hop. Heh, gelmiş gelmiş. Görmemişim.
Ben sana top top diyorum.
Arda video kaç dakika oldu video video?
Şey atacağım. Tohum.
İşte uzun oldu diyorum ya, on iki dakika.
Kaç? Tamam o zaman gelin eve bitirelim. Bir sonraki bölümde devam edelim.
Evet, videoyu bitirelim. Evet. Hatta ben bir de yol çektim.
Evet geldim eve.
Ben de geliyorum. Bir sonraki bölümde yapacağız. Hepsini bitireceğiz umarım. Hatta beşinci bölümde falan şey yapabiliriz. <clears throat> Nedir onun ismi? Maden yapabiliriz üçümüz de. Geçin karşıma.
Geçtik.
Ben de şuraya geçeyim. Evet. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın.
Benimkine de.
Hoşça kalın. Nereye gitti? Videoyu kapatamadık. Hoşça kalın.